Hale'nin izleri. Annemin ölümüyle hayatım altüst olmuştu. Babam, acısına dayanamayarak yeniden evlenmeye karar verdi. Yeni eşinin kızı Hale, zarif ve özgüvenli biriydi. Ancak o benim gözümde bir yabancıydı, üstelik annemin yerini almaya çalışıyormuş gibi hissediyordum. Aramızda sürekli tartışmalar yaşanıyordu. Zamanla atışmalar yerini garip bir samimiyete bıraktı. Küçük iyiliklerle başlayan bu yakınlaşma, derin sohbetlere dönüştü. Birlikte vakit geçirmekten keyif almaya başladık. Ancak bu yakınlık, ikimizin de farkında olduğu ama adını koymaktan korktuğu bir duyguya dönüştü. Hale, üniversiteyi kazandığında hayatlarımız yeniden değişti. Onu uğurlarken içimde büyük bir boşluk hissettim. Aramızdaki bağ her geçen gün zayıfladı ve sonunda iletişimimiz tamamen koptu. Yıllar geçti ama Hale'nin bıraktığı izler hala kalbimde. Bazı duygular ne kadar derine gömülse de asla silinmez. Onunla yollarımız yeniden kesişir mi bilmiyorum ama bıraktığı izleri sonsuza dek taşıyacağımı biliyorum.